Bölüm 7. Beklenmedik bir teklif. Peri Salt ailesinin hayır etkinliğine katılmaya davet edilir. Işık olan bu gösteride hangi rolü oynayacak? Randevu mu? Metres mi? Yoksa nişanlısı mı? Uyku beni sıkıca kavramıştı ve gitmeme izin vermiyordu. Sonunda uyandığımda bile bedenim o kadar ağırlaşmıştı ki gözlerim kapalı öylece yatıyordum. Bu arada arkadan ses gelirse kedi ses çıkarıyor, o yüzden kusura bakmayın. Saatin kaç olduğunu merak ediyorum. Lita uyandığında... Lita. Gözlerimi açtım ve içinde bulunduğum yabancı odadan dehşete kapılarak ayağa fırladım. Sonra Herenor Karus'u fark ettim. Neler oluyor? Hatırlamıyor musun? Bana öyle keskin bir bakış attı ki yatağın altına girip orada kalmak istedim. Hatırlamam gereken bir şey mi var? Kaçırıldın Elenia. Sen miydin? Ben? Beni kaçıran sen miydin? Seni kurtaran bendim. Biz kurtardık, kardeşim ve ben. Kasanar burada mı? Etrafa bakındım. Evinde biraz dinleniyor. Düşüncelerimi ifade etmekte zorlandığımı fark ettim. Üstelik düşünmenin kendisi de oldukça zorlu bir süreçti. Beni kim kaçırdı? Ne zaman oldu bu? Ve en önemlisi neden? Hafızanız zamanla iyileşecektir. Doktorun söylediği buydu. Bana bakmaya devam etti. Gittikçe daha rahatsız hissediyordum. Geçici bir hafıza kaybınız var. Medina'nın sana verdiği ilaç yüzünden oldu. Beni kaçıran Vital miydi? Seni zorla stüdyosuna götürdü. Orada seni soydu ve birkaç fotoğrafını çekti. Neyse ki Kasanor ve ben tam zamanında geldik. Seni kurtardık ve fotoğrafları yok ettik. Rahat bir nefes aldım. Ama Vital... Soralım. Bunu neden yaptı? Büyük bir risk alıyordu. O bir uyuşturucu bağımlısı. Yıllar önce beynini yakmış olmalı. Bana doğru birkaç adım attı ama bunun beni ne kadar gerdiğini fark edince daha fazla yaklaşmadı. Bize bunun kendi fikri olmadığını söyledi. Ayrıca belli bir modelden bahsedip durdu. Adamlarım şu anda bu bilgiyi doğruluyor. Söylemeye gerek yok. O resimleri kimse görmedi. Endişelenecek bir şey yok. Elbette hiçbir şey. Kaçırıldıktan, uyuşturulduktan ve soyulduktan sonra. Bebek bakıcımı aramam gerek. Dün gece bende kalacağını söylemek için onu aradım. Beni neden buraya getirdin? Kızım kesinlikle beni özlüyordu. Kaliteli bir uyku çekmen gerekiyordu. Lita bunu imkansız hale getirirdi. Eşyaların orada. Köşedeki çantaya doğru başıyla işaret etti. Banyo bu tarafta. Acele etme. Sana kahvaltı getireceğim.
Sen derken hizmetkarını mı kastediyorsun? Karanlık olan arkasını döndü. Yüzünde hayalet gibi bir gülümseme vardı. Sanırım bir tepsiyi idare edebilirim. Telefonuma baktım. Aman tanrım, öğlen olmuş bile. Senin çalışıyor olman gerekmiyor muydu? Bugün izin günüm. Bir kısmını seninle geçirmek istiyorum. Ama eve gitmem gerek. Lita ve Dina çok endişelenmiş olmalılar. Dina'yı arayabileceğimi düşündüm. Ben de aradım. Uzun konuşmadık. Yakında döneceğime söz verdim. Biraz sakinleşti. Hepsi bu kadardı. Sonra eşyalarımı aldım ve makyajımı tazelemek için banyoya gittim. Döndüğümde karanlık olan çoktan bir tepsi getirmişti ve şimdi elinde tepsiyle duruyordu. Önce bana bakıcılık yaptı, şimdi de kahvaltı getiriyor. Peki ya Felicia, o nerede? Soralım. Tepsiyi masaya koydu. Sanırım onun evinde, yardım etkinliği için hazırlanıyor. Ama biz birlikte yaşamıyoruz Elenia. Bu adamda son derece sinir bozucu bir şeyler vardı. Bana her baktığında arkamı dönüp kaçmak istiyordum. Belki de hafta sonlarını onunla geçirmelisin. Sence de öyle değil mi? Haranor kollarını kavuşturdu. Alnında büyük bir kırışıklık vardı. Nişanlınıza fazla zaman ayırmadığınızı fark etmeden edemedim. Ben meşgul bir adamım. Bilirsiniz, iş imparatorluğum ve bu seçim kampanyası. Yine de bu kahvaltıyı sıkışık programınıza sığdırmayı başardınız. Karanlık olan kaşlarını daha da çatarak pencereye yaklaştı ve bakışlarımdan kaçmaya çalıştı. Acı verici bir şey mi söyledim? Neyse boş ver. Sadece buradan çıkmam gerekiyor. Ne kadar erken o kadar iyi. Eve gitmem gerekiyor. Tabii ki ama önce bir şeyler yemelisin. Hava kahve, taze hamur işi ve portakal suyu kokularıyla doluydu. Dina çok endişelenmiş olmalı ve ben ısrar ediyorum. Bu teklifi mümkün olan en kibar şekilde nasıl reddedeceğimi düşünürken birden yumuşadı. Özür dilerim. Sen etrafımdayken doğru kelimeleri bulmakta zorlanıyorum. Lütfen benimle kahvaltı et. Konuşmamız gerek. Konuşmak mı? Ne hakkında? Waffle sever misin? Evet. Hemen tabağıma bir waffle koydu. Ardından birkaç kadeh kaldırdı ve masanın diğer etrafına oturdu. Hoşuna gitmeyen bir şey mi var Sinyor Carlos? Eğer konu catering ise pazartesi günü devam edeceğim. Evet, sevmediğim bir şey var. Hayır, yemekle ilgili değil. Biraz yüzünü buruşturdu. Casanor'la olan ilişkinizle ilgili. Neden? Her şey yolunda. İyi ilerleme kaydediyoruz. Bu tam olarak hoşuma gitmeyen şey. Sözleşmemizi feshetmeye karar verdim. Neredeyse waffle'da boğuluyordum. Anlamıyorum. Haranor sandalyesinde geriye doğru itildi. Gözleri bana sabitlenmişti. Düşüncelerimi okuyor gibiydi ya da en azından okumaya çalışıyordu. O seni hak etmiyor. Boğazını temizledi. Ve benim duygularım var. Belli ki bunları söylemek onun için zordu. Sana karşı hislerim var Elenia ve bu konuda yapabileceğim hiçbir şey yok. Denemediğimden değil. Bu büyük bir itiraf. Nasıl cevap vereyim? Sürpriz olsun, kızgın ol, sakin ol. Sürpriz biraz şaşırma gibi bir şey galiba. Sürprizi seçiyorum.
Ciddi misin sen? Tabii ki ciddiyim. Peki ya ve ne olacak? Elenia, sadece beni dinle. Lütfen yap. Senin de bazı duyguların olduğunu biliyorum. Birlikte olduğumuzda nabzın hızlanıyor, yanakların kızarıyor ve dudaklarını ısırıyorsun. Aynen şu anda olduğu gibi. Ya sadece senden korkuyorsam? Zorla dudağımı ısırdım, fark ettim ve ayağa fırladım. O da masadan kalktı. Ben ondan uzaklaşmadan elimi tuttu ve beni nazikçe kendine çekti. Yanaklarımı ateşe verdi, bakışları dudaklarıma kaydı. Üzerimde nasıl bir güce sahip olduğunu hayal bile edemezsin ışık olan. Öylece kala kaldım. Artık uzaklaşmak istemiyordum. Seni gördüğümde, sesini duyduğumda, kokunu aldığımda uyuşturucu gibisin. Seni Casanor'la görmek istemiyorum. Ne de başka bir erkekle. Tek kişi ben olmalıyım. Kısık, boğuk fısıltısı ve ağzımın kenarına dokunan sıcak nefesi. Bana benim olacağını söyle. O da uyuşturucu gibi. Ama kahretsin, her zaman bir ama vardır. Peki ya Felicia? Bu ismi söylediğim anda gözleri kararmaya başladı. Duygular ve evlilik iki ayrı şeydir Elenia. Sesi artık tiksindirici derecede soğuktu. Geri çekildim ve kollarımı kavuşturdum. Ona karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Hiç hissetmedim. Ama o senin karın olacak. Evet, öyle olacak. Peki ya ben? Sevdiğim kişi sen olacaksın. Hayatın kolay ve sorunsuz olacak. Ne? Ayrılmayacaklar mı? Lita'yı ve seni koruyacağım. Sen ne dersin Elenia? Ben anlamadım şimdi. Evliliğine devam mı edecek? Yoksa <laughs> ayrılacak mı? Ben anlamadım. Bu çok... Günün geri kalanında kendimi düşüncelere kaptırıyor ve bazen nerede olduğumu ve ne yaptığımı unutuyordum. İlaç hala sistemimde mi? Yoksa Haranor'un söyledikleri yüzünden mi? Dina bana önceki gece neler hissettiğini anlatırken sürekli olarak fincanıma çay dolduruyordu. Daha önce hiç bu kadar endişeli olmamıştım ve Sinyor Carlos beni aradıktan sonra bile daha iyiye gitmedi. Çünkü iyi olduğunu söyledi ama hiçbir şey açıklamadı. Dün tam olarak ne oldu? Ona her şey olduğu gibi anlatmalı mıyım?
Anlatalım. Bunu söylemenin en iyi yolu nedir? Kasanor'un arkadaşı bir fotoğrafçı tarafından kaçırıldım. Beni uyuşturdu, soydu ve neredeyse çıplak halimin fotoğrafını çekti. Aman tanrım. Şaşkınlık içinde kıvrandı. Ama artık her şey bitti ve en önemli şey de bu. Carlos kardeşler beni bulmakta ve resimleri yok etmekte gecikmediler. Artık hepsi geride kaldı. Dina gerçekten iyi olduğumdan emin olmak istercesine bir süre bana bakmaya devam etti. Ona sarıldım ve sakinleşene kadar bekledim. Kasanor ne yaptı? Adamı dövdü değil mi? Bu çok iyi bir soru. Bilmiyorum diyelim çünkü onunla ilgili bir şey anlatılmadı bize. Hiçbir fikrim yok. Onu henüz görmedim. Peki Haranor ne dedi? Metresi olmamı istediğini söyledi. Gerçekten doğru. Doğru anlamışız. <laughs> Metresi olacağız. Hiçbir şey açıklamadı. Tipik bir karanlık olan. Bu arada yine bir teslimatınız var. Küçük kadife bir kutu uzattı. Sanırım bu Kasanor'dan. Tuhaf bir şeye benziyor. Kutuyu açtım. Güzel saten bir yastığın üzerinde alışılmadık bir mücevherle süslenmiş bir kolye ucu duruyordu. Dina biraz kızardı. Sabah internette biraz araştırma yaptım. Uzun lafın kısası bu ünlü bir kuyumcu tarafından yapılmış. Son derece pahalı bir şey. Gözleri parladı. Antik meteor parçaları, elmas ve platinden yapılmış. Gerçekten mi? Bu şeyle harika görüneceksin. Resepsiyon bugün değil mi? Oraya gideceğimden emin değilim. Henüz kendimi iyi hissetmiyorum. Ama bu çok büyük bir olay. Başımı sallayarak kutuyu kapattım. Dina bana hayal kırıklığıyla baktı. Tamam o zaman. Sen biraz dinlen. Ben Lita'ya göz kulak olurum. Oynamaya hazır mısın tatlım? Dina koltukta oturan kızımın yanına geldi. Onlar gittikten kısa bir süre sonra tabletime sarılıp uyuyakalmışım. Ama çok geçmeden ısrarlı bir bip sesi beni uyandırdı. Nasılsın bebeğim? Daha iyiyim. Seni bu gece alayım mı? Hala o yardım etkinliğine gitmemiz bekleniyor değil mi? O yüksek sosyete şeylerine hazır olduğumu sanmıyorum. Hadi ama biraz gevşemeye ihtiyacın var. Öyle mi düşünüyorsun? Ben öyle düşünüyorum. Oraya gitmemizde ısrar ediyorum bebeğim. Tamam o zaman. İşte ruh bu. Saat 7'de seni evinden alacağım. Sonuçta oraya gitmek, beni kurtardığı için ona teşekkür etmek için yapabileceğim en son şey buydu. Biraz inledim ve kalktım. Partiden kaçınamayacağıma göre parti için giyinmeliyim. Kasanor'un bana gönderdiği elbisenin bulunduğu büyük kutuya baktım. Bunu giymeli miyim? Yoksa daha iyi bir seçenek var mı? Bu önceden aldığımız elbise olması lazım. Evet, oymuş.
Bu da mı önceden bize gösterilen elbise, mavi olan, onu hatırlamıyorum. Galiba en pahalısı buydu, bunu almıştık. Neyse bunu alalım, en güzeli bu. Kendime çeki düzen verdim. İnanılmaz. Gecenin yıldızı olacağım. Aldığı kolyeyi de takmışız bu arada. Kasanor seçimimi kesinlikle takdir edecek. Saat tam 7'de Kasanor evimdeydi. Her zamanki gibi yakışıklı ve kendinden memnundu. Harika görünüyorsun. Aslında bunu söylemesi gereken benim. Bana daha yakından baktı ve gülümsedi. Harika bir zevkin var değil mi? Sana çok yakışmış ve sen de içinde mükemmel görünüyorsun. Teşekkür ederim. Beni kendine çekti ve dudaklarımdan öptü. Nasıl hissediyorsun? İyiyim. Yine de hiçbir şey hatırlamıyorum. Doktor diyor ki, evet hafızam zamanla yavaş yavaş düzelecek biliyorum. Tüm o zaman boyunca Lita Kasanor'un her yerindeydi. Onu fark eden karanlık olan çömeldi ve hologramlı bir kitap uzattı. Kızım onu kaptı ve kaçmaya başladı. Ne diyeceksin? Teşekkürler. İyi akşamlar ufaklık. Annen ve ben şık kalabalığın yaydığı can sıkıntısına katlanırken. O kadar kötü mü olacak? En azından güzel içkiler ve lezzetli yemekler yiyebileceğiz. Eğer çok kötü olursa yemekten sonra gidebiliriz. Bu kulağa iyi bir plan gibi gelmeye başladı. Uçak hızlandıkça şehrin ışıkları kesintisiz çizgiler halinde birbirine yaklaşıyordu. Uzun zamandır aklımda olan soruyu sorma cesaretini kendimde buldum. Şu Medine denen adam. Ona bir şey yaptın mı? Evet, ona biraz terbiye verdim. Terbiye derken ne yaptınız? Pişman olacağım hiçbir şey yapmadım. Soralım. Ama lütfen bana biraz daha anlatabilir misiniz? O salak umurumda değil. Bunu sormamın tek nedeni başının belaya girmesini istememem. Başın belaya girmeyecek bebeğim. Onu ben öldürmedim, biliyorsun. Bunu duyduğuma sevindim. Vitali bunu yapmaya ikna eden Narsisa'ydı. Bunu biliyorsun değil mi Elenia? Gözlerinin karardığını görmek için ona baktım. O ve ben bugün bir konuşma yaptık. Bunu neden yaptı? O fotoğraflarla sana şantaj yapacaktı. Benden ayrılmanı sağlamak için. Bu iğrenç. Aptallar şu ikisi. Ona ne yaptınız? Hiçbir şey yapmadım. Ben kızlara vurmam. Sadece bizden uzak durmasının daha iyi olacağını söyledim. Teşekkür ederim. Minnettarlığımı ifade etmek için Kasanor'a gülümsedim. Onu seninle tanıştıranın ben olduğumu düşünürsek, ben olmasaydım kaçırılmayacaktın. Sinirlenerek yumruğuyla direksiyona vurdu.
Sanırım yapmalıyım. Sakinleşmesine yardım edin. Duygularımı paylaş. Sanırım yapmalıyım. Sakinleşmesine yardım edin. Duygularımı paylaş. Sakinleşmesine yardım edelim. Elimi onunkinin üzerine koydum. Ben gayet iyiyim. Gerçekten iyiyim. Öyle diyorsun çünkü hiçbir şey hatırlamıyorsun. Geçmiş geçmişte kaldı. Hafızamı geri kazandığımda bunun benim için bir önemi kalmayacak. Hafifçe başını salladı. Ben iyiyim ve bu değişmeyecek. O gece Tuz Malikanesi her zamankinden daha güzel görünüyordu. Nereye baksanız güzel çiçekler ve mumlar görüyordunuz. Ayrıca sonsuz sayıda konuk, sağa sola koşuşturan garsonlar ve özel masalarda buz kovaları içinde şampanya şişeleri görüyordunuz. Kıpırdamadan durdum, büyülenmiştim. Işıkların ve değerli taşların yarattığı parıltılar o kadar parlaktı ki gözlerinizi kısmanıza neden oluyordu. Neye bakıyorsunuz? Kasanor burnuma yakın bir yerde parmaklarını şıklattı. Ben de şakayla karışık onu kenara çektim. Hey, her şey çok masalsı ve güzel. Bırak da biraz gözlerime ziyafet çekeyim. Ben beğenmedim. Çok gösterişli ve yapay. Madem rahat etmek istiyorsun, neden devasa bir malikanede yaşıyorsun? Başımı çevirdim ve Heranor'u gördüm. Merdivenlerden iniyordu. Felicia'nın eli onun elindeydi. Mükemmel bir çift gibi görünüyorlardı. Güzel, öldürmek için giyinmiş, kusursuz. Neredeyse fazla mükemmel. Onlardan uzaklaştım ve Casanor'un elini tuttum. Bu salon birkaç dairenin toplamından daha büyük. Evet, burada sabah koşusu yapabilirsin ya da biraz at yarışı. İkimiz de kıkırdadık. Gidip etrafa bir göz atalım mı? Kasanor başını salladı ve gezintimize başladık. Birçok ünlü vardı. Politikacılar, moda ikonları, iş dünyasının önde gelenleri, aktörler. Kısa süre sonra sahte gülümsemelerden ve anlamsız sosyalleşmelerden sıkıldım. Müzayedenin başlamasına daha yarım saat vardı. Ben arsalar hakkında bilgi alın. Heranor'u bulun. Heranor'u bulalım. Heranor'u tekrar görmeyi umarak etrafıma bakındım. Benden oldukça uzaktaydı. Felicia onun yanında duruyor, gülümsüyor ve ara sıra elini okşuyordu. Birini mi arıyordu? Hayır. Güvensizlik içinde gözlerini kıstı. Gerginsin değil mi? Ben mi? Neden olayım ki? Umarım tanıdık yüzler görürüm. Sözlerimi daha inandırıcı kılmak için başımı sağa sola çevirdim. Birkaç dakika sonra Kasanor bir arkadaşına rastladı ve onunla biraz sohbet etmek için uzaklaştı. O gider gitmez Sybil Salt bana yaklaştı. Her şey yolunda Melania. Bu gece çok solgunsun. Yeterince solgun değilsin. Yoksa yine kanımla beslenmeye çalışmazdın. Kimi arıyorsun? Başka birinin nişanlısını ha?
Dudağımı ısırdım. Kızarmaya başladığımı fark ettim. İkinizin arasındaki kıvılcımları fark ettim. Saçmalama. Sibyl başını salladı ve şeker gibi bir gülümseme takındı. Fazla umutlanma. Sen ne ilksin ne de son. Bu konuda konuşmak istemiyordum ama ağzım beynime itaat etmiyordu. Felicia'yı aldatıyor mu? Sibyl kayıtsız omuzlarını silkti. Gerçekçi olalım. Onun için tek kişi olmayacak. Bana beklenmedik şekilde ciddi bir bakış attı. Bunu seni incitmek için söylemiyorum Elenia. Sadece seni uyarmak istiyorum. Hata yapma. Sen özel değilsin. Metresler gelir ve giderler. Kalanlar eşlerdir. Yani biliyor değil mi? Ama o nasıl? Sibyl bir başka şekerli gülümseme daha üretti. Daha sonra. Boğazımda acı bir yumru oluştu. Haklıydı. Onun için baştan çıkarılacak aptal bir kızdan başka bir şey değilim. Bunun bir kaçamaktan fazlası olmasına imkan yok. Ve ben evet diyecek kadar aptaldım. O beni sadece kullanacakken. Bu kendini kırbaçlama treni Casanor tarafından durduruldu. Can sıkıntısından ölüyor olmalısın bebeğim. Çok özür dilerim. Bir aile dostu biliyorsun. Ondan kurtulmam biraz zaman aldı. Bana o kadar sıcak ve şefkatle bakıyordu ki gülümsemeye başladım. Sorun değil. Bazı sahneler yalnızca belirli bir özellikle yeterince yüksek puan aldıysanız kullanılabilir olacaktır. Lady Narin özelliği ekstra bir diyaloğun bu şey. Casanor rotasında kullanacağımız özellik. Kolunu belime doladı ve beni masalardan birine götürdü. Birkaç dakika sonra Oli Salt bize katıldı. Çok sıkıldım. İyi ki buradasınız. Kaçmaya karar verirseniz lütfen bana söyleyin. Burayı terk etmeye hazırım. Burayı sevebileceğimiz hiç aklına gelmedi mi? Evet, kesinlikle öyle. Çok geçmeden konukların çoğu masalara oturdu. İlk yemekler getirildikçe müzik daha yumuşak ve daha az gürültülü hale geldi. Bertrand Salt sahneye çıktı ve konuklara hoş geldiniz demek ve etkinliği başlatmak için kısa bir konuşma yaptı. Ve şimdi bayanlar ve baylar, bir numaralı lot dikkatlerinize sunuluyor. İşte meşhur Düşeş de Clara kolyesi. Sadece bir mücevher parçası olmaktan çok uzak olan bu kolye her şeyden önce bir sanat eseri. Her masanın üzerinde kolyenin üç boyutlu bir görüntüsü yer alıyordu. Başlangıç teklifi 2 milyon. Neredeyse şampanyam boğazımda kalacaktı. Aman tanrım. Saygıdeğer bir beyefendi 2,5 teklif etti. Sibyl'in sahip olduğu değerli şeyleri düşünürsek iyi yaşamak yasalara aykırı değil. Diğer bazı konuklar da kavgaya katıldı ve kısa süre içinde salon duygu seline boğuldu. Fiyat stratosferik hale gelene kadar sürekli yükseliyordu. Kolye nihayet bir sahip bulduğunda Bertrand açık artırmaya ara verildiğini duyurdu. Konuklar biraz sosyalleşti ve açık artırma yeniden başlatıldı.
Bu döngü gecenin geç saatlerinde son parça açık arttırmaya çıkana kadar birçok kez tekrarlandı. Son derece narin bulunan mavi bir elmasla süslenmiş bir alyans. Dikkatinizi çekerim, bu sıradan bir yüzük değil. Bu yüzük majesteleri Prenses Jovera tarafından takılmıştı. Salonun her yerinden fısıltılar duyulmaya başladı. Saygıdeğer beyler, tüm dikkatinizi bana verebilir misiniz? Eğer bir evlilik teklifi planlıyorsanız bu yüzük mükemmel bir seçim olacaktır. Şimdi bu güzellik sadece 3 milyona sizin olabilir. Eğer varsa bu mükemmel bir pazarlık. Ne olmuş yani? Işıklar kapatıldı ve havada evlilik yüzüğünün dev bir hologramı belirdi. Aramızdaki masalardan birinde oturan bir kişi 3,5 milyon teklif etti. 4, dedi salonun diğer tarafından bir ses. Haranor mu acaba? 4,5. Elimde bir kaşık dolusu şerbetle dona kaldım. Neden bu yüzüğe ihtiyacı olsun ki? Kasanor'a bir göz attım. Kaygısızca bana göz kırptı. Konuşamadım. 6 milyon. Biri 6 milyon vermiş. Ondan sonra 7. Uzatmayalım. 10 milyon. Şimdi bana yüzüğü ver. Salona bir sessizlik çöktü. Bir projektör Kasanor bir ışık demeti gönderdi. 10 milyon. Bundan daha yükseğe çıkmak isteyen var mı? Haranor, o yüzüğü bize alır mısın? <laughs> Kasanor'la olamayacağımıza göre. Herkes sessiz kaldı. Öyleyse 10 milyon olsun. Mavi Elmas Alyans artık Sinyor Kauras'a ait. Smoking giymiş bir adam Kasanor'un yanına geldi ve konukların alkışları arasında ona kadife bir kutu verdi. Kutu artık onun elindeydi. Karanlık olan aniden masadan kalktı. O da yeniden ölüm sessizliğine büründü. Kasanor kutuyu açtı ve tek dizinin üzerine çöktü. Ay çok burada reddedersek de çok kötü olmayacak mı? Elenia Ley, benimle evlenir misin? Nutkum tutulmuştu. Birkaç dakika boyunca eşsiz güzellikteki elmasa baka kaldım. Biri öksürdü. Bebeğim, bir şey söyleyeceksin değil mi? Ama bu kadar <laughs> insan içinde çok kötü bir durumdayız şu anda. Reddetmek zorundayız ama. Zamana ihtiyacım var demek de umut vermek. Biz direkt reddedelim. Yapacak bir şey yok. Özür dilerim. Kasanor kutuyu kapattı ve hızla ayağa kalktı. Eminim herkes şok olmuştur. O fiyattaki hem yüzüğü de reddetmiş olduğumuz için herkes şaşırmıştır. Olur böyle şeyler sanırım. Yani çok üzüldüm şu an. Daha iyi gideceğini düşünmüştüm. Gözlerinin arkasında bir şey öldü. Kalbi çok kırılmıştı. Ya, Kasanor arkasını döndü ve şaşkın kalabalığa hitap etti. Gösteri sona erdi. Artık hepiniz gidebilirsiniz.
Bana son bir kez baktı ve kalabalığın içinde kayboldu. Eminim o son bakışı unutamayacağız. Yani ben <laughs> unutamazdım galiba. Onu kullanmış gibi olduk ya. Bir karanlık olana hayır demek. Onca insan arasından Casanor Karos'a. Bu ciddi bir cesaret ister. Oli'nin ünlemi beni daha da üzdü. Ama ben ayrılamadan Haranor yanıma geldi. Beni takip et. Elimden tuttu ve beni zorla kütüphaneye götürdü. Bizle dalga mı geçiyor? Ne olduğunu açıklamak ister misin? Ne demek istiyorsun? Casanor ve sen gerçekten bu şovu yapmak zorunda mıydın? Gösteri mi? Bu kadar yeter Elenia. Onun teklifi ve senin tepkin. Zor oynamaya çalıştığınızı görebiliyoruz. Onu kuklan yapmaya çalışıyorsun. Bu deli adam neden bahsediyor? Aramızda geçen onca şeyden sonra mı? Tam olarak neydi o? Bana metresin olmamı teklif ettin. Kabul edecek kadar aptaldım. Neyse ki hata yaptığımı anladım. Senin oyuncağın olmayacağım. Unut bunu. Gözleri o kadar karaydı ki dehşete kapıldım. Fikrini değiştiren alyansta o aptal şovdu değil mi? İnanamıyorum. <laughs> Gerçekten ağzımı açıp bakıyorum şu an. Öyle olsa bile sonra ne oldu? Soğuk bir küçümseme yaptı. Bunca zamandır bizimle oynuyordun, değil mi Elenia? Yani oynamamızı teklif eden bu değil miydi? Peşinde olduğun şey tam olarak bu. Zengin bir karanlık olanla evlenmek, herhangi birimizle. Sen buna cüret. Haranor yüzünü buruşturdu. Bu senin ilk avın değil, değil mi? İlk olamaz ama geçen sefer bir şeyler ters gitti ve hamile kaldın. Sesim o kadar cılız, titrek ve kısıktı ki farkına bile varamadım. Ya kardeşim başından beri bir büyünün etkisi altındaysa? Sanırım bunu araştırmalıyım. Tokatla onu. Bence evet, tokat atalım. Karanlık olanın suratına bir tokat attım. Beni durdurmak için hiçbir girişimde bulunmadı. Belki de böyle bir şey yapabileceğimi hiç düşünmemişti. Sen bunu hak ettin. Kendime olan saygımın geri geldiğini hissettim. Bana doğru bir adım attı ama sonra aniden durdu. Haranor sakin bir görünüme büründü. Ne hakkında konuştuğunuzu sorabilir miyim? Bu seni ilgilendirmez. Evet, ilgilendirir. Casanor'un gözleri biraz karardı. Ne hakkında konuşuyordunuz? Yaptığın gösteriden. Bir ışık olan evlenme teklif etmek. Tanrılar, yine aynı eski şarkı. Onunla sadece bir ay önce tanıştın. Onu sevmiyorsun. Böyle söylüyorsun çünkü kimseyi sevebilecek kapasitede değilsin. Ama ben senin gibi değilim. Casanor bana doğru yürüdü ve omzumdan hafifçe dokundu. Hadi buradan kaçalım, olur mu? Çok isterim. Ve ben seninle evleneceğim.
Haranor'a şöyle bir baktım. Hemen söylemediğim için çok üzgünüm. Ben sadece... Kasanor bir süre gözlerim içine baktı ve gülümsedi. Anlıyorum bebeğim. Ama şimdi anladın ve önemli olan tek şey de bu. Cebinden kadife kutuyu çıkardı ve yüzüğü parmağıma taktı. Yüzük de çok güzelmiş. Haranor'a gizlice bir kez daha baktım. Şimdi ne yapacaksın Sinyor Carlos? Kasanor ve ben karşılıklı gülümsedik. Birbirimizin elini tuttuk ve kütüphaneden çıktık. Evet, bölüm bitti. Gerçekten çok <laughs> üst üste çok yaşadığım bir bölüm oldu. Güzel bir bölümdü. Sonraki bölümü çok merak ediyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu bölümle ilgili yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.